Bildiğiniz üzere falezlerden çok miktarda merdivenler, balkon demirleri, e, iskeleler, e, birçok yapı, metal yapılar var. Bunlar zamanla çürüyenler, işte fırtınayla yıkılanlar hepsi denizin içerisinde. Vatandaşımızın attığı da var. E, rüzgarla Konyaaltı'nda yapılan dalgayla, fırtınalarla e, denizin içeriye çektikleri var. Bu nedenle Antalya metal kirliliği açısından e, çok miktarda metal var. E, metal kirliliği dendiği zaman da e, biliyorsunuz deniz içerisinde bu metaller çürüyor, süreç içerisinde çürüyor ve e, sürekli olarak denizin içerisine ağır metal salınımı yapıyor. Artık e, zamanı geldi, bu metal kirliliğinin toplanması, e, alınması gerekiyor. E, alındığı zaman çok miktarda metal var. Hem ekonomiye hem de ekosisteme faydası olacaktır. Denizin içerisinde kaldı, çürüdüğü zaman hiçbir kimseye faydası yok. Tam tersi ağır metal kirliliği de oluşturuyor. Ancak alındığı zaman bu, e, bu zor günlerde biliyorsunuz e, birçok insanımız ekonomik sıkıntı içerisinde. E, buradan birçok insanımıza gelir elde edilir. Yani yasalar muhtemelen buna müsaade etmiyor ama yasalar müsaade etmiyor diye de göz göre göre bu e, duruma göz, kendi başına bırakmamamız lazım. E, müdahale edilmesi gerekiyor. E, bunu çıkarılabilecek e, mesafede bu metallerin büyük bir kısmı kıyıda e, basit bir dalışla alınabilir. Kamyonlar dolusu, tırlar dolusu metal var aşağıda. Bunları ben görül, görüntüledim, büyük bir kısmını görüntüledim. E, bir an evvel başlanması gerekiyor.